Değerli katılımcılarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bu videoda Norveç Varlık Fonu ile ilgili bir video daha hazırlıyorum. Bunun sebebi yaklaşık 6 ay önce Norveç Varlık Fonu'ndaki Türkiye yatırımları ve bütün dünya global anlamdaki hisse senedi yatırımları ile ilgili bir yayın yapmıştım. Ekranda görmüş olduğunuz video o ve hala kanalımda mevcut gördüğünüz gibi. Sizlerden ricam aslında bu çalışmanın, yani bugün anlatacaklarımın bir temele oturması açısından ilk önce 26 dakika kadar süren bu 6 ay önce yayınladığım videoyu izlemeniz. Kanalımda Norveç Varlık Fonu diye arama yaparsanız zaten video karşınıza çıkacaktır. Şimdi o günlerde 6 ay önce, şimdi neredeyiz? Eylül'de, demek ki Mart ayı veya Şubat'ın sonlarıymış. O günlerdeki hali videodan görüyorsunuz. Norveç Varlık Fonu dünyada yatırım yapan, küresel ölçekte yatırımları olan ve farklı enstrümanlara yatırım yapan en büyük fonlardan biri. Bu bağlamda tabii ki bizim için de önem taşıyor. Ancak bakın, yüzeysel yaklaşmayın olaya. Yani hangi hisse senedi alınmış işte biz de gidip onu alalım diye düşünmeyin. Çünkü şimdi 6 ay önceki videoda şu andaki screenshot'ta gördüğünüz gibi zaten aldıkları hisseler her zaman için portföy hisseleri. Yani tabii ki herkes neticede Türkiye'de de portföylerde bulunması gereken kurumsal yabancı yatırımcıların hangi hisseleri tercih ettiğini biliyor. Mesele o değil. Bu videoda biraz daha farklı bir konuya değineceğim ve ilk etapta tekrarlıyorum. 6 ay önceki bu ilk videoyu izledikten sonra şu anki videoya devam etmenizi önemli tekrar rica ediyorum. Evet, şimdi bakın 6 ay önce bu Norveç Varlık Fonu'nun emrinde olan, yönettiği paranın hisse senetlerinde olan tutarı 1 milyar 100 milyon dolarmış ve 65 ülkede %70.9'unu teşkil edecek şekilde, yani toplam yatırımlarının, bütün enstrümanlar dahil konuşuyorum, %70.9'u bu 65 ülkede 8859 tane hisse senedine dağılmış durumda imiş. Şimdi bugüne dönüp baktığımızda ise 1 milyar 200 milyona çıkmış. Yani yaklaşık olarak bakın 100 milyon kadar daha hisse senedi alınmış durumda geçtiğimiz 6 aylık periyotta ve bir ülke daha eklenmiş. Şimdi 66 ülkede varlar. O zamanlar 65 ülkeymiş ve %72'ye yükseltmişler hisse senedi ağırlıklarını.
Lütfen dikkat edelim. Türkiye'deki hale geçiyorum şimdi. Güncel bilgiyi vereceğim öncelikle ve gidelim buradan Europe'dan Türkiye'yi seçelim. Siz de bu arada nasıl kullanabileceğinizi anlamış oluyorsunuz. Siteye girdiğinizde sitenin adresi burada zaten, görüyorsunuz onu da. Adrese girdiğinizde Türkiye'yi yukarıdan seçerseniz eğer Türkiye'de toplam 1 milyar 798 milyon dolarlık yatırımları olduğunu, 47 tane hisseye bunun dağıldığını ve ayrıca toplam yatırımları içinde binde bir oranında yer kapladığımızı görüyorsunuz. Şimdi bu şekilde veriyi okuduk. O günlerde neymiş durumumuz? 6 ay önceye tekrar dönüyorum. Şuradan bir Türkiye'ye nerede geçtiğimi bulayım. Videoda şöyle gideyim. Hala global konuşuyoruz ve evet, Türkiye'ye geldik. 1 milyar 300 milyon dolar seviyesindeymiş. Bugün 1 milyar 798 milyon dolara çıkmış Türkiye'deki hisse senedi yatırımları. Bakın, analizin sonunda eğer unutmazsam buna ilişkin olarak bir özdeyişte bulunacağım. Şimdilik bu aklınızda kalsın. Ben devam ediyorum. 1 milyar 798 milyon dolarlık yatırımları hangi hisselere dağılmış diye baktığımızda ise şu şekilde yukarıdan aşağı dizdiğimde en fazla Koç Holding, sonra BİM, Akbank, Türkiye İş Bankası, Turkcell şeklinde gidiyor. Siz tabii kendi terminalinizde buraya girip incelersiniz yoğun olarak. Ben şu şekilde hızlı geçiyorum. Bakın, hızlı geçmeme rağmen dikkatinizi çekmesi gereken bir şey var değerli katılımcılarım. Sizlere her zaman aşılamaya çalıştığım gibi lütfen çoluk çocuk tahtalarından öyle 3 lotla 5 lotla %3-5 hareket eden tahtalardan artık uzak durun. Onlar evet zamanı geldiğinde çok hızlı gittikleri için kısa sürede iyi kazandırırlar fakat geri dönüş dönemlerinde ise burnunuzdan getirirler ve bir daha belki de hiç görmeyecekleri seviyelerden geri dönüşe geçtiklerinde de artık yatırımcıyı yüksek maliyetli bir şekilde bir tahtada kilitlemiş hale dönüşür işler. Bu durum sizin hem sermayenizi kilitler, hem hareket alanınızı daraltır, hem de hareket alanınız ve sermayeniz kilitlendiği için yukarı yönlü gitmekte olan doğru dürüst hisselerde pozisyon açılacak dönemleri kaçırırsınız. Yani katmerli bir şekilde kaybedersiniz çünkü Türkiye gibi yüksek enflasyon yaşayan ülkelerde sermayenizin bir yerde kilitlenmesi kadar felaket bir şey olamaz. Bir yandan enflasyon sizin sermayenizi kemirir, bir yandan da zaten yüksek maliyetle bir tahtada kilitlenmişsiniz.
Bir taraftan o sizin psikolojinizi bozar. Dolayısıyla bunun hiçbir şekilde faydalı bir yaklaşım olmadığını, artık çok hızlı bir şekilde para kazanmak, zengin olmak, varlık sahibi olmak, 3 ayda, 5 ayda, 3 senede falan bu fikirlerden vazgeçin. Norveç Varlık Fonu'nu örnek vermemin en büyük amacı şu aslında. Yani yüzeysel böyle kreş düzeyinde olaya bakarsanız gidin Koç Holding alın gibi anlarsınız. Ancak gidip Koç Holding almayı zaten borsada bütün yatırımcılar, benim bütün meslektaşlarım gayet iyi biliyor. Ben bunu anlatmıyorum size. Koç Holding'i alacaksanız eğer ne kadar vadede, ne süreyle ve hangi mantaliteyle alacağınızı anlatmaya çalışıyorum aslında. Neden? Çünkü dönüp baktığımda emin olun, şimdi biraz sonra ben bunu yine para tarafında dizmişimdir. Bir bakayım yapmış mıyım o işi. 6 ay önceki videoda yukarıdan aşağı dizip dizmediğimi arıyorum. Evet, yapmışım. Neymiş o zamanlar? En fazla yatırımda bulunduğu Tüpraş'mış. Görüyorsunuz değil mi? 121 milyon dolarlık Tüpraşları varmış. Bugün itibarıyla dönüp baktığınızda 87 milyon dolara düşürdüğünü görüyorum. Koç Holding, BİM, Akbank, İş Bankası gibi hisseler peki 6 ay önce de elinde miymiş? Bakın Koç Holding, BİM, Akbank, Hava Yolları, yani mesele biz bu 6 ay içerisinde neler yaşadıysak bireysel yatırımcının algılarıyla hangi haberlerle, hangi gelişmelerle oynadılarsa evet, bireysel yatırımcı bunlardan etkilendi ama gördüğünüz gibi Norveç Varlık Fonu'nun bunlarla ilgilendiği falan yok. Yani adam yine Koç Holding'de pozisyonunu çoğaltarak taşımaya devam ediyor. 155 milyon dolara çıkmış bakın. Şu anda taşıdıkları. Devam edin. Şimdi burada mesele Koç Holding üzerinden de çok fazla yürümeyelim, yanlış anlaşılmasın. Neticede bütün bu videoyu izleyen katılımcıların da alım satım kararları tabii ki kendisine ait. Norveç fonu bu kadar taşıyor diye ertesi gün gidip Koç Holding almak kadar basit ve yüzeysel bir yaklaşım olamaz. Koç Holding'i alacaksanız kendini incelemeniz, teknik temel anlamdaki mesnetlere dayandırılmış olarak sebeplerle hareket etmelisiniz. Şimdi devam edelim. Biz bu Norveç Varlık Fonu'nun Koç Holding'deki 155 milyon dolarlık yatırımının ne zaman bozulacağını, ne zaman bu tahtada yoğunluk azaltacağını ya da BİM'de ne zaman daha fazla hisseye sahip olacaklarını bilemeyiz. Onlar da kendi analizlerini yapıyorlar ve teknik temel yaklaşımlarla bir sonuca varıp karara bağlıyorlar. Buna göre bir strateji belirliyorlar ve sonra aksiyona geçiyorlar. Sistematik olarak sizlerden ricam zaten sizin de bu tarzda yaklaşımınızdır.
Bakın, Norveç meselesi aslında bölgesel olarak da bir İskandinav disiplini ve çalışma prensipleriyle ilgili olarak sizle paylaşıyorum. Son derece disiplinli, son derece sistematik ve gerçekten neyi ne zaman yapmaları gerektiğini belli bir iradeye oturtarak, stratejik planlamalarına bağlı kalarak bunu devam ettiriyorlar. O yüzden buradan devam ediyorum ben de anlatmaya. Norveç meselesi bu yüzden önemli. Ha diyeceksiniz ki ya dünyanın en büyük fonlarından biri, adamların tuzu kuru, adamlar güçlü. Değerli yatırımcılar, adamlar tamam tuzu kuru, adamlar güçlü falan filan ama neden siz onların yaratmış olduğu ve uyguladıkları bu sistematik yaklaşıma dahil olmuyorsunuz? Bu dahil olma meselesi prensiplerle ilgilidir. Sizin yatırımcı davranışlarınızla ilgilidir. Aldıkları hisse senediyle ilgili değil. Lütfen o kısımda altını çizdiğim konuyu unutmayın. Çoluk çocuk tahtalarında falan gezdikleri yok. Diyeceksiniz ki adamlar fon tabi, adamlar kurumsal, adamlar çok güçlü. Canım siz de bireysel yatırımcı olarak kurumsal bir yaklaşım prensibini benimseyemez misiniz yani? Bu mudur olay? Devam edin. Aşağı doğru ben gideyim. Bugünkü hallerini gösteriyorum şu anda. Yukarıdan aşağı hisse senetlerine baktığınızda hepsi gerçekten alıp portföyünüzde taşıyabileceğiniz nitelikte ve olaya büyük resimde bakmanızı gerektiren şirket hisselerinden oluştuğunu fark edersiniz. Evet, girip çıktıkları zamanlarda rahatlıkla alabilecekleri ya da satabilecekleri tahtaları seçmek zorundalar. Fakat buradan da dönüp dolaşıp şu gerçeğe bağlanmıyor musunuz? Adamların tercih ettiği bu tahtalar rahat hareket edebilecekleri, alım satımı kolay yapabilecekleri, alıcı ya da satıcı bulabilecekleri tahtalar ise siz neden peki gidip de çoluk çocuk tahtalarında geziyorsunuz? Bence bu noktada kendinizi bir sorgulamanız gerekiyor. Öz eleştirinizi yapın. Bizlere çıkıp da ya evet doğruymuş ya da yok ya haklı değilsin, sen haksızsın demenize gerek yok. Çünkü varacağınız sonuç beni en nihayetinde sizi teşvik ettiğim yola girip girmediğiniz kadar ilgilendirir. Tamamıyla sizin sermayeniz, sizin yatırım kararlarınız ve sizin aksiyonlarınızla oluşan bir yatırımcılık ömrünüz var. Benim sizlere aşılamaya çalıştığım şey bir kurumsal fonun olaya bakış açısını anlamanızdır. Sektör seçimleri ve o sektörler içerisindeki hangi hisselerle ilgilendiklerini fark etmenizdir.
Şimdi 6 ay öncesine bir daha geri dönelim. 6 ay öncesinde ben en fazla yatırım yapıp aşağı doğru hangilerinde diye dizdiğimde gördüğünüz hisselerin aslında sadece 3-5 sıra yer değiştirdiğini ama hisselerin yine aynı olduğunu fark edeceksiniz. Tekrar bağlıyorum olayı. Peki biz bu 6 aylık süreçte dalgalanmalar yaşamadık mı? Manipülasyon haberleriyle karşılaşmadık mı? Yakın tarih, balık hafızalı bir toplumuz. Lütfen kızmayın, alınmayın ama ben de dahil olmak üzere başımıza gelen şeyleri çok çabuk unutma eğiliminde maalesef o şekilde bir toplumuz biz. Ama benim bu anlatmış olduğum şu anda manipülasyon haberleriyle piyasanın saçma sapan dalgalanmalara uğradığı dönemler çok uzak değil. Yani bir hafta, iki hafta, üç hafta. Ya hiç olmazsa biz bunları unutmayalım ve şu anda anlatmaya çalıştığım şeyi de bununla bağdaştırın. Ne demek istiyorum? Ne olursa olsun, nasıl bir manipülasyon olursa olsun adamların tahtalardan öyle kolay kolay vazgeçmediklerini görüyorsunuz. Yani tarz şu değil bakın. Biz işte gidelim de Eylül ayında Tüpraş alalım, ondan sonra gidelim Ekim ayında onları veririz de Ereğli alırız. Bu değil. Adam 6 aydır aynı kağıtlarda oranlarını değiştirerek devam ediyor. Sektör evet, şimdi bana sorarsanız 2024 ikinci dönemi bitirdim. Üçüncü döneme geçiyorum ve bu üçüncü dönemde benim değerlendirmelerim sektörel bazda değişecek. Bununla da ilgili şimdi enflasyon datasını bekliyorum. O da yarın açıklanacak biliyorsunuz Türkiye. Ve ondan sonra çarşamba ya da perşembe günü bir makro tarafı toparlayıcı artı hangi sektörlere doğru ağırlık vermemizi düşündüğümü sizlerle paylaşacağım. Ek olarak da Kursiyer Twitter kanalında bununla ilgili infografikleri de paylaşacağım. Bunu bildiğiniz gibi seçim dönemi bir kere yapmıştım. Şimdi dönem değiştiriyoruz. Tekrarlıyorum. Evet, şimdi biz olayımıza yine geri dönelim. 6 ay önceki incelemede yine nerelere değinmişim bir bakayım şöyle. Aslında aynı mantığı, aynı felsefeyi anlatmışım. Hatırlıyorum da neler anlattığımı. Bugün de aynı noktadayım. Değerli yatırımcılar bakın, bizler bu işi meslek olarak icra eden kitlenin mensuplarıyız ve bizlerin bakış açısı her zaman olayın daha kurumsal tarafta ve sağlam sebeplere dayalı olarak aksiyona geçme şeklindedir. Yani ondan duydum, bundan duydum, alt komşu, Bank of Nicaragua falan filan bunlarla paralel kararlarda bulunmuyoruz ve aksiyona geçmiyoruz. Ve benim temel prensip olarak kendimde her zaman uyguladığım yaklaşım tarzını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum.
Evet, bu videodaki ana fikri anladık. Sizlerden ricam, tekrarlıyorum. 6 ay önceki bu videomu izleyin ve ondan sonra da gidip burada adresi görüyorsunuz zaten. O adresten Norveç Varlık Fonu'nun bugünkü halini bir inceleyin. Neler olmuş, neler değişmiş, bunları kendi gözlerinizle görün. Diyeceksiniz ki biz bunları takas dökümünden görmüyor muyuz, görüyor muyuz? Değerli katılımcılar, görüyor olabilirsiniz ama benim sizlere aşılamaya çalıştığım şeyi takas dökümünden göremezsiniz maalesef. Şimdi analizin sonunda, bu videonun sonundaki özdeyişimize gelelim. Çok net bir şekilde her analizde de vurguladığım gibi ve bundan da vazgeçmeyeceğim gibi, aslanın olmadığı ormanda kedi kendini kral zannedermiş. Bunu unutmayın ve bizim piyasanın içinde bulunduğu halde budur. Tahmin edeceğiniz üzere aslan kimdir, kedi kimdir, bunların peşinde dal kavukluk edenler kimlerdir? Bunların hepsi zaten çok uzun süredir yabancı yatırımcıların bizim piyasamızı terk ettiği dönemden bugüne kadar devam ediyor ve çok gözler önünde. O bağlamda da ne demek istediğimi netleştirdiğinizde ve gerçekten şöyle bir büyük resme baktığınızda belli başlı bir takım noktalarında çok iyi farkında olacaksınız ve sonraki yatırımcılık hayatınızda da belli başlı değişiklikler olabileceğini düşünüyorum, ümit ediyorum haksız çıkmam. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.